Merhabalar hanımlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine güzel bir oya modeli hazırladım. Onun yapımını anlatacağım. İnşallah sizler de modelimi beğenirsiniz. Gördüğünüz gibi üç tane ipim var. Hemen renk numaralarını da söyleyeyim. Kaplan dört yüz doksan yedi numara, Yabalı yedi yüz kırk iki numara, yeşil rengim Altın Başak dört yüz otuz dört numara, tığımı da yirmi bir numara kullanacağım. Hemen modelimizin yapımına geçelim. Evet hanımlar, öncelikle gördüğünüz gibi ben modelimin çimen kısmını birazcık hazırladım. Çimeni bu şekilde ilerliyor. Sadece zincir çekerek modelimizin birinci sırasını tamamlıyoruz. Gerçekten yapımı çok kolay, çok da güzel ve zarif bir model. Ee, bu zincirli modellerde ipinizi bakın bu şekilde gerdirirseniz o zaman zincirleriniz daha güzel duruyor. Çünkü zincir olduğu için kıvrılma yapabilir. Birazcık da elinizi sıkı yaparsanız gayet güzel ve muntazam bir modeliniz olmuş oluyor. Şimdi burada ilk başlangıçtaymış gibi düşünelim. Bir tane sık iğne yaparak ipimi sabitledim. Bir tane zincir çektim üzerine. Devam ediyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Gördüğünüz gibi sıkı sıkı zincirlerimi oluşturdum. bir, iki, üçüncü tığ battıya kapatıyorum. Bir zincir ve hemen bir sonraki tığ battıya geçiyorum. Burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz. on sekiz tane zincir çektim. Tekrar aynı tığ battının içerisine kapadım. Bir zincir. Bakın. Bir tane çiftli yapıyoruz, bir tane tekli yapıyoruz. Şimdi burada çiftli olduğu için bunu tekli olarak yaptım. Devam ediyorum. Hemen bir zincir çektikten sonra bir sonraki tığ battıya geçtim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. bir, iki, üçüncü tığ battıya kapatıyorum. Bir zincir, hemen bir sonraki tığ battıya geçtim. Bakın. Bu aralardaki zincirlerimiz on beş zincirden oluşuyor. Şimdi burada tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on yedi ve on sekiz. Tekrar dibine kapatıyorum. Bir zincir, hemen bir sonraki tığ battıya geçtim. Bakın burada tekli yapmıştık. Burada ikili olacak. Tekrar on sekiz zincir. on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz ve dibine kapatıyorum. Bir zincir, hemen bir sonraki tığ battıya bir sık iğne ile geçtim. Bakın iki tane pırpırımız oluştu. Tekrar ara zincirini yapıyorum. on beş zincir. altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. bir, iki tığ battısı bıraktım. Üçüncüye kapatıyorum. Bir zincir, bir sonraki tığ battıya hemen bir sık iğne ile geçtim. Tekrar on sekiz zincir. dokuz, on, on bir, on iki, on dört, on yedi, on sekiz, on dokuz, pardon, on sekiz olacak ve tekrar dibine kapatıyorum. Bir zincir, hemen sıradaki tığ battıya geçtim. İki zincir çektim, bırakıyorum. Bakın yapım gerçekten çok kolay. Çok da hızlı ilerliyor. Hemen üzerinin çiçeklerine geçelim. Evet, renkli ipimi aldım. Bir tane zincirimi oluşturdum. Bakın iki tane pırpırımız vardı. Hemen birincinin içerisine ipimi sabitliyorum. Azıcık kenara alıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Tekrar dibine kapadım. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir. Tekrar dibine kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir. Dibine kapadım. Tekrar altı zincir. Dibine kapatıyorum. Toplamda dört tane pırpırımız oluştu. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Hemen diğer taraftaki yuvaya kapadım. Bakın.
Şu şekilde ortalıyorum. Tekrar altı zincir, beş, altı dibine kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir dibine kapatıyorum. iki oldu. altı zincir dibine kapadım. Tekrar altı zincir ve dördüncü pırpırımı da oluşturdum. Gördüğünüz gibi burada bir zincir ve ipimi kesiyorum. Evet hanımlar, şimdi hemen sarı ipimle devam ediyorum. Bir tane zincirimi oluşturdum. Arada beş zincir çekmiştik. Buraya bir sık iğne yaparak ipimi sabitledim. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir. Tekrar dibine kapadım. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir. Dibine kapatıyorum. Bakın başlangıç ipimi de alttan yürütüyorum birlikte. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir. dört oldu. Pardon, üç oldu. Toplamda dört tane olacak. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Evet, dördüncüyü de oluşturduk. Burada bir zincir. Aslında ipimi keseceğim burada ama ben modelimi yaparken e, atlaya atlaya devam ediyorum. Bu şekilde sürekli ip kesmek e, zorunda kalmıyoruz. Bakın bir tane zincirimi çektim. Üzerine bir tane örümcek yapıyorum. Tabii ki keseceğiz bu ipimizi ama nasıl geçtiğimi de sizlere göstermek istiyorum. Bakın hemen bir sonraki yuvaya geçtim. Ve bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Dibini kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Tekrar dibini kapatıyorum. beş zincir. Tekrar beş zincir. dört oldu. Burada beş tane pıtırcık yapıyorum.
Evet, bununla birlikte beş. Üzerine bir zincir çektim. İpimi burada kesiyorum. Şu kısmını da hemen göstermek istiyorum. Şimdi modelim bittikten sonra yazmaya yaparken bu şekilde yapıyorum. Uç uca yapıp modelim bittikten sonra üzerindeki örümceğin bir tane ipini alarak kesiyorum. Ve bu iplerimi çakmakla temizliyorum. Tabii ki şu şekilde keseceğim, kısaltacağım ve çakmakla yakacağım. Şu anda yanıma çakmak almamışım. Ben e, modelimin kalan kısmını kamera arkasında tamamlayacağım. İplerimi temizleyip son haliyle geliyorum. Evet hanımlar, gördüğünüz gibi ben modelimi kamera arkasında tamamladım. İplerimi temizledim. Modelim bu şekilde devam ediyor. Gerçekten çok güzel ve zarif bir model oldu. Benim çok hoşuma gitti. Ee, isterseniz tek renkli yazmalarınıza, isterseniz de desenli yazmalarınıza, her ikisine de kullanabileceğiniz güzel bir model. İnşallah sizler de modelimi beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz bir like atmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Evet, bugünlük videom bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.